Merhaba. Rüyada elbise görmek, genel olarak kişinin yaşam tarzını, ruh halini ve iç dünyasını yansıtır. Elbisenin durumu, rengi ve niteliği rüyanın anlamını etkiler. Temiz ve düzenli bir elbise görmek, kişinin kalbinin temiz olduğuna ve hayatında olumlu gelişmelerin yaşanacağına delalet eder. Öte yandan, kirli veya yıpranmış bir elbise görmek, kişinin içinde bulunduğu duygusal karmaşaya, zorluklara ya da kötü alışkanlıklara işaret edebilir. Rüyada elbise giymek, kişinin toplum içindeki duruşunu ve kendini ifade ediş biçimini temsil eder. Beyaz ve temiz bir elbise giydiğini görmek, kişinin iyi niyetli ve dürüst bir yaşam sürdüğüne, olumlu olaylarla karşılaşacağına yorulur. Kirli veya eski bir elbise giymek ise zor günlerin habercisi olabilir. Kimi zaman bu rüya, kişinin kendini toplum içinde yetersiz hissetmesine de işaret edebilir. Rüyada beyaz elbise görmek, saflık, temizlik ve inançla özdeşleşir. Bu rüya, kişinin kötülüklerden uzak bir yaşam sürdüğünü ve manevi anlamda huzurlu olduğunu gösterir. Ayrıca beyaz elbise, kişinin yeni bir başlangıç yapacağına veya hayırlı bir haber alacağına işaret eder. Rüyada siyah elbise görmek, genellikle otorite, güç ve ciddiyetle ilişkilendirilir. Bu rüya, rüya sahibinin disiplinli bir kişiliğe sahip olduğunu ve hayatında belirli kurallar çerçevesinde ilerlediğini gösterir. Ancak, siyah elbise aynı zamanda üzüntü ve melankoliyi de simgeleyebilir. Rüyanın olumlu veya olumsuz anlamı, rüya sahibinin ruh hali ve çevresindeki olaylarla bağlantılıdır. Rüyada elbise almak, kişinin hayatında yeni fırsatlarla karşılaşacağına ve yaşam standartlarını yükseltmek için çaba harcayacağına işaret eder. Rüya sahibi için bu rüya, ticaret, kariyer ya da özel hayatında güzel gelişmelerin habercisi olabilir. Yeni ve parlak bir elbise almak, kişinin kendini daha iyi ifade etme isteğini ve özgüvenini de simgeler. Rüyada elbise denemek, kişinin kendi yeteneklerini ve sınırlarını keşfetme arayışında olduğunu gösterir. Ancak sürekli elbise denediğini görmek, rüya sahibinin kararsız bir yapıya sahip olduğunu ve bu durumun huzursuzluğa neden olabileceğini ifade eder. Bu rüya, kişinin kendisiyle ilgili önemli bir karar aşamasında olduğunu da işaret edebilir. Rüyada elbise diktirmek, kişinin bir konuda cesaretini kaybettiğini ve bu nedenle bir başkasından yardım beklediğini gösterir. Aynı zamanda bu rüya, rüya sahibinin emek vererek bir şeyler inşa etmek istediğini ve bunun için adım atmaya hazırlandığını da temsil eder. Rüyada mor elbise görmek, asalet, zarafet ve lüks ile ilişkilendirilir. Rüyada mor elbise görmek, kişinin konforlu ve keyifli bir yaşam süreceğine işaret eder. Ayrıca bu rüya, kişinin ruhsal bir dönüşüm yaşadığını ve iç huzurunu bulmaya çalıştığını gösterebilir.
Rüyada elbise çıkarmak, sıkıntılardan, borçlardan ya da sağlık sorunlarından kurtulmak anlamına gelir. Bu rüya, aynı zamanda kişinin yaşamında gereksiz yüklerden arındığını ve daha özgür bir hale geldiğini de işaret eder. Rüyada elbise yıkamak, kişinin hayal kırıklığı yaşadığı bir konuda yeniden deneme yaparak başarı elde edeceğine yorulur. Rüyada elbise yıkamak, temizlenme ve arınma isteğini de temsil eder. Bu süreç, kişinin hem maddi hem de manevi anlamda kendini yenilemesine olanak sağlar. Rüyada ıslak elbise görmek. Mutluluk getirecek sürpriz bir gelişmeyle ilişkilendirilen bu rüya, kişinin hayatında beklenmedik güzelliklerin yaşanacağını simgeler. Islak elbise, duygusal anlamda yoğun bir dönemden geçildiğini de gösterebilir. Rüyada elbise hediye almak, birinden gelecek destek ya da yardım anlamına gelir. Bu rüya, kişinin hayatında kendisini mutlu edecek sürprizlerle karşılaşacağını ve dostlarından güzel haberler alacağını gösterir. Eğer hediye edilen elbise yeni ve temizse, bu durum hayırlı bir gelişmeye, eski veya yıpranmış bir elbise ise bir uyarıya delalet edebilir. Renkli elbiseler görmek, rüya sahibinin hayatında çeşitlilik, heyecan ve olumlu enerjinin hakim olduğunu gösterir. Hangi renklerin baskın olduğuna göre rüyanın yorumu değişebilir. Mavi elbise görmek huzuru ve sakinliği, kırmızı elbise görmek tutku ve heyecanı, yeşil elbise görmek ise manevi huzuru ve doğallığı temsil eder. Rüyada yeni elbise, kişinin hayatında temiz bir sayfa açacağına ve güzel başlangıçlar yapacağına işaret eder. Bu rüya, genellikle yeniliklere açık bir döneme girildiğini ve rüya sahibinin kendisini hem maddi hem de manevi anlamda geliştireceğini ifade eder. Aynı zamanda bu rüya, hayırlı kısmetlere ve başarıya işaret edebilir. Rüyada yırtık elbise görmek, kişinin hayatında bazı zorluklarla karşılaşabileceğini gösterir. Ancak bu rüya, aynı zamanda eksiklerin farkına varıp onları tamamlamak için bir fırsat sunar. Rüya sahibinin özgüvenini arttırması ve olumsuzluklarla mücadele etmesi gerekebilir. Bazı durumlarda yırtık elbise, çevreden gelen dedikodu ya da eleştirilerle de ilişkilendirilebilir. Rüyada dar elbise giymek, kişinin yaşamında kendini sıkışmış hissettiği bir durumu temsil eder. Bu rüya, kişinin üzerindeki baskıdan kurtulmak istediğini ve özgürleşme arzusunu gösterir. Aynı zamanda bu rüya, rüya sahibinin kendini ifade etmekte zorlandığı bir süreçten geçtiğini de simgeleyebilir. Rüyada bol elbise giymek, rüya sahibinin rahat bir yaşam sürdüğüne ve hayata geniş bir perspektiften bakmayı başardığına işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda kişinin kendisine olan güvenini ve çevresiyle olan uyumunu da temsil eder.
Bol elbise, maddi anlamda refah ve huzuru da sembolize edebilir. Rüyada çocuk elbisesi görmek, masumiyet, yenilik ve temiz duygularla ilişkilendirilir. Çocuk elbisesi görmek, kişinin hayatta tazelenme ve saf bir mutluluk arayışında olduğunu gösterir. Ayrıca aile içinde güzel haberler alınacağına ve yeni bir başlangıç yapılacağına delalet eder. Bu rüya, aynı zamanda anne baba olma isteğini ya da aile bağlarının güçlenmesini de ifade edebilir. Rüyada eski elbise görmek, geçmişle olan bağları ve anıları temsil eder. Rüya sahibi için bu, eski bir alışkanlık ya da bir ilişkinin yeniden gündeme geleceğine işaret edebilir. Aynı zamanda bu rüya, kişinin geçmişte yaşadığı deneyimlerden ders alarak hayatını yeniden şekillendirme isteğini de ifade eder. Rüyada elbise asmak, kişinin hayatında düzen ve disiplin arayışında olduğunu gösterir. Bu rüya, rüya sahibinin geçmişteki sıkıntılarından kurtularak geleceğe daha olumlu bir şekilde odaklanmak istediğini ifade eder. Aynı zamanda elbise asmak, rüya sahibinin hayatını sadeleştirme ve gereksiz yüklerden kurtulma çabasını da temsil eder. Rüyada parlak elbise görmek, başarı, mutluluk ve dikkat çekme arzusunu temsil eder. Rüya sahibi için bu, çevresinde fark edilen ve takdir edilen biri olacağına işaret eder. Ayrıca bu rüya, kişinin kendine olan güveninin arttığını ve sosyal hayatında daha aktif bir rol alacağını gösterir. Parlak elbise, maddi kazanç ve refahın da bir habercisi olabilir. Rüya tabirlerinin devam edebilmesi için yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın.